Herkese merhaba. Bugün sizlere beyaz ayakkabı nasıl temizlenir bununla ilgili bir video çekmek istedim. Burada gördüğünüz gibi bayağı bir kirlenmiş beyaz ayakkabım var. Beyaz ayakkabılar da zaten kiri çok fazla belli ediyor. Çok hızlı kirleniyor. Kullananlar bunu çok iyi bilir. Her ne kadar düzenli olarak silseniz de kirlenmeye devam ediyorlar. O yüzden bugün sizlere nasıl yeni alınmış gibi olur beyaz ayakkabılar bununla ilgili bir video çekmek istedim. Burada gördüğünüz gibi bir adet bezim var. Burada bir diş macunum var. Diş fırçam ve burada da bir temiz suyum var. Diş macunu ile temizliyorum arkadaşlar. Bunu sırf ayakkabı temizlemek için almıştım ben. Böyle hani en ucuzunu en dandiğini alayım dedim ama bu da çocuk diş macunu çıktı. Şöyle gördüğünüz gibi. İçerisi kırmızı yani. Size beyaz tercih etmenizi öneririm. Beyaz olursa macununuz daha güzel temizlenecektir. Şöyle ilk olarak fırçamı ıslatıyorum. Daha sonra üzerine macunumdan sıkıyorum. Ve ayakkabıma macunu sürerek güzelce fırçalamaya başlıyorum. Diş macunu çok etkili arkadaşlar. Ayakkabı temizliğinde, özellikle beyaz ayakkabılarda pırıl pırıl yapıyor. Bu şekilde ayakkabımın her yerini şimdi fırçalayacağım. Gördüğünüz gibi ayakkabımın her yerini macun ve fırça yardımıyla fırçaladım. Bütün kirleri şu anda çıktı, yani yüzeysel olarak kaldı. Şimdi buradaki bu suyumun içerisine bu bezimi batırarak ıslatacağım. Ve daha sonra bu ıslak bezle şu an her yerini güzelce silmeye başlıyorum. Macun çıkana kadar. Bakın sildiğim yeri görebilirsiniz şuradan. Bembeyaz bir şekilde çıkacaktır. Bu şekilde bezimi kirlendikçe ıslatacağım. Ve her yerini güzelce siliyorum. İsterseniz bu aşamada tabii ki yıkayabilirsiniz ama ben yıkamayı çok fazla önermiyorum ayakkabıda. Yıkadığınız zaman daha hızlı eskiyor, öyle söyleyebilirim. O yüzden her zaman için silmeyi tercih edin. Birincisini silme işlemi bitti. Sizlere şu şekilde farkını da göstermek istiyorum. Bakın ikisi arasındaki farka. Bu şu an silinmemiş hali. Kirler hala üzerinde. Bu da sildikten sonraki hali. Bakın bembeyaz oldu. Hiçbir şekilde leke kalmadı. Şimdi bu şekilde diğerini de yapayım. Diğer ayakkabımı da sildim. O da aynı şekilde pırıl pırıl oldu. Şöyle daha yakından da göstereyim sizlere. Bakın şunları kir sanmayın arkadaşlar. Buralarda kırılmalar oluşmuş ayakkabımda. Yani onlar kirli, kir değil. Kırılma olduğu için o şekilde duruyor.
Bayağı bir uzun zamandır kullanıyorum ben bu ayakkabıyı. O yüzden artık eskimeye de başladı. Şimdi ayakkabımızın üst tarafı bu şekilde gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Şu şekilde altını göstereyim. Bakın altı oldukça kirli, çamurlu. En pis kısmı zaten alt tarafı oluyor. Şimdi aynı şekilde alt tarafını da macun yardımıyla güzelce fırçalayacağım ve sileceğim. Orayı da parlatacağız. Sizlere hatta şöyle göstereyim öncesini de. Bakın görüyorsunuz ne kadar kirli olduğunu. Bu arada alt kısmını yaparken sildiğiniz yerlerin tekrar kirlenmemesine dikkat edin. Şöyle elinize geçirin ayakkabıyı ve şu şekilde tutun sürekli olarak. Şimdi bu kısımda ilk olarak şöyle fırçamı yine ıslatıyorum. Şu şekilde buraları bir ıslatıyorum. Daha sonra şöyle macunumdan sıkıyorum alt kısmına. Ve temizlemeye başlıyorum. Evet, yine gördüğünüz gibi alt kısmında böyle köpürttüm, bütün kirleri şu an çıktı. Ve yine aynı şekilde bunu da bez ile silerek temizlemeye başlıyorum. Dediğim gibi sildiğiniz kısımlara bulaştırmadan yapın bu işlemi, dikkat edin. Evet arkadaşlar, ayakkabımızın altında güzelce sildik. Sizlere şu şekilde göstereyim. Bakın ikisi arasındaki farkı görelim şimdi. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde daha net görülecektir. Bakın bayağı bir fark var. Şimdi hemen ikinci ayakkabımı da yapayım. En sonunda şöyle bir inceleyelim sizlerle ayakkabımı. Sizleri şimdi içeriye getirdim. Ayakkabı temizliğim bitti. Balkonda biraz güneş geliyordu. Tam belli olmadı. Şöyle gölgede tekrar görelim istedim. Bakın altları falan öncesine bakarak şu an bayağı bir temizlendi. Şöyle üstlerini falan yanlarını görelim. Şu an sıfır alınmış gibi neredeyse. Bakın görüyorsunuz. Pırıl pırıl tertemiz oldu. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bu ve bunun gibi diğer videolar için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.